Arkadaşlar merhaba. Ben Remax Tower Gayrimenkul Danışmanlık Ofisi'nden Bülent Türker. Bugün 10 Mayıs 2020 Anneler Günü. Tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutlayarak videoma başlamak istiyorum. Bugünkü anlatmak istediğim konu tapu takas sistemi. Tapu takas sistemi nasıl işler? Süreçler nelerdir? Alıcı ve satıcı açısından avantajlar nelerdir? Bu gibi konulardan bahsetmek istiyorum. Kendimce hazırladığım birkaç tane sorum var. Bu sorulardan zaman kaybetmeden başlayalım isterseniz. Öncelikle Takasbank nedir? Şimdi tapu takas kelimesinin içerisinde bir tapu kısmı var, bir de takas kısmı var. Takas kısmı Takasbank'ı ifade ediyor. Takasbank Borsa İstanbul bünyesinde mevcut piyasalarda gerçekleşebilecek nakit ve gayri menkul kıymet takasını gerçekleştiren yatırım bankasının adı. Bunlar mevduat vesaire gibi ürünler kabul etmeyen veya bu tarz ürünler olmayan sadece Borsa İstanbul bünyesinde kurulu bir yatırım bankası olarak düşünebilirsiniz. Takas işlemlerini gerçekleştirmek amacıyla kuruluyor. Tapu takas işlemine gelecek olursak tapu takas işleminin işlem aşamaları nelerdir? Tapu takas işlemi sistemi 3 aşamada gerçekleşiyor. Birinci aşama alıcı ve satıcı tapu dairesinde alınan, tapu dairesinden alınan e-ödeme yani makbuz numarası ile taputakas.com.tr adresine girerek Tapu Takas mobil uygulaması veya mobil uygulamasından kayıt işlemlerini, bilgi işlemlerini gerçekleştiriyor. İkinci aşama gayrimenkul ve komisyon bedelleri Tapu Takas Bank'ın hesap numarasına gönderiliyor. Ödemelerin sisteme kayıt esnasında bildirilen hesap numarasından gönderilmesi çok önemli. <coughs> Üçüncü aşama ise <clears throat> tapu dairelerinde tescil işlemi yani alım ve satış işlemi gerçekleştirdikten sonra Takasbank tarafından alıcının hesabından satıcının hesabına paranın gönderilmesi aşaması oluyor. Bir diğer sorumuz tapu takasın gayrimenkul satıcılarına sağladığı avantajlar nelerdir? Paranın sahte çıkması veya çalınması risklerinden korur. Satış bedelinin alıcı tarafından Takasbank'a gönderildiğini ve Takasbank tarafından özel bir hesapta bloke edildiğini anlık olarak sorgulayabiliyorsunuz. Yani paranın bloke edildiğini gördüğünüzde tapuda imzanızı güvenle atabiliyorsunuz. Tapuda işlem gerçekleştirildikten sonra kısa bir süre sonra yani 5-10 dakika gibi kısa bir süre sonra kayıt esnasında bildirmiş olduğunuz hesap numarasına paranın geleceğini gönül rahatlığıyla bekleyebilirsiniz. Gayrimenkul satış bedeli bloke edildiği ve imzadan sonra otomatik olarak hesabınıza geçeceğinden güven problemi de ortadan kalkmış oluyor.
Bloke çek veya noter masrafından kurtulduğunuz için alıcı ve satıcı her iki taraf 70'er lira gibi bir bedelle işlemi gerçekleşmesini sağlayabiliyorlar. Basit ve kullanıcı dostu ekranlar sayesinde işleminizi kolaylıkla gerçekleştirebiliyorsunuz. SMS veya elektronik posta ile bilgilendirilebiliyorsunuz. Elektronik posta zorunlu değil. İsterseniz sisteme giriş sırasında, kayıt sırasında eğer belirtirseniz size e-postayla da işlemlerin aşamaları bildiriliyor. İşlemlerin her aşaması taputakas.com.tr adresinden durum sorgulama menüsünden kolaylıkla da takip edilebiliyor. Peki Tapu Takas'ın gayrimenkul alıcılarına sağladığı avantajlar nelerdir diye soracak olursanız, nakdin taşınması ve paranın çalınması veya kaybolması risklerinden sizleri koruyor. Satış bedeli tapuda işlem gerçekleştirilmeden önce satıcıya ödenmediği için siz gayrimenkulü üzerinize aldıktan sonra, yani devir işlemi gerçekleştirildikten sonra tapu takas sisteminden satıcının hesabına geçtiğinden dolayı gönül rızasıyla imzanızı atabiliyorsunuz. Gayrimenkul bedeli bloke edileceğinden satış sırasında işte tapuda parayı verdim, satıcı burada mı, kaçtı mı, kayboldu mu vesaire gibi veya gelecek mi gibi endişeler taşımamış oluyorsunuz. Masrafından biraz önce bahsetmiştim. Her iki tarafta 70'er lira bir bedel ödüyor. Satış işleminin iptal edilmesi durumunda da bedel hesabınıza giriş kayıt esnasında belirtmiş olduğunuz hesaba iadesi gerçekleştiriliyor. Taputakas.com.tr adresinden de durum sorgulama menüsünden işleminizin aşamasını kolaylıkla takip edebiliyorsunuz. Alım satım sürecinde tapu takas uygulaması hangi aşamada devreye giriyor? Alıcı ve satıcının tapuya müracaatlarını tamamladıktan sonra tapu müdürlüğü tarafından harç tutarı yatırılması için bir makbuz numarası veriliyor. Bu makbuz numarası ile tapu takas işlemi başlatılabiliyor. Web tapu işlemlerinde de, yani fiziksel olarak bu ara bugünlerde bu pandemi sebebiyle fiziksel olarak gidilemediğinden dolayı web tapu üzerinden yapılan kayıtlarda gelen kayıt numarasıyla tapu takas işlemleri başlatılabiliyor. Uygulama nasıl kullanılıyor? Uygulama taputakas.com.tr adresi üzerinden kayıt işlemleri butonuna basarak kullanılabiliyor. Bu ekrana girdiğinizde hem alıcı hem satıcı e-ödeme numarasını, alıcı satıcı bilgilerini, gerçek veya tüzelse bu bilgileri, TC kimlik numarası veya vergi kimlik numarasını, eski kimlik mi yeni kimlik mi bunları belirtiyor. Nüfus cüzdanı seri numarasını gerçek kişi ise belirtiyor. Bu bilgileri belirttikten sonra bilgi formu, sözleşme öncesi bilgi formu ve aydınlatma metnini okuduktan sonra kayıt işlemini gerçekleştirmek üzere hesap numarası kısmına, hesap numarasının bilgilerinin girildiği kısma yönlendiriliyor.
Tapu takas sözleşmesini ve aydınlatma metninin yanındaki butonlara tıklayarak da detaylı olarak okuma imkanına sahipsiniz. Taraflara transfer işlemlerinin aşamalarına ilişkin bilgilendirme nasıl yapılıyor? Sisteme ilk kayıt sırasında SMS numarası telefon numarası girmek zorunlu. Buraya SMS gönderiliyor. Ayrıca e-posta adresinizde girerseniz buraya da e-posta gönderiliyor. Ancak her ikisinde dikkat etmeniz gereken en önemli nokta takip onay kodu. Takip onay kodu gönderilmeyen SMS'ler ve e-postalar ciddiye almayın. Bunlar dolandırıcılık amaçlı olabilir. Yani takip onay kodunu işlemin başından sonuna kadar o işlemin şifresi veya kimlik numarası olarak düşünebilirsiniz. O mutlaka her şifre, her gönderilen SMS'te mutlaka olmak zorunda. <clears throat> Uygulama hangi platformlarda çalışılıyor? Bir önce de belirttiğim gibi web platformunda, internette yani iOS uygulamalarında ve Android yani cep telefonları, işte Samsung vesaire gibi cep telefonlarında kullanılabiliyor. Satış işleminden vazgeçilmesi durumunda sistem nasıl işliyor? Arkadaşlar, satış işleminin gerçekleşmesi, satış işleminin düzeltilmesi gibi işlemler veya iptali gibi işlemler alıcı ve satıcı tapu takas sisteminde eşleşme olmaması kaydıyla gerçekleştirilebiliyor. Eğer o eşleşme olduysa işlem süreç sonuna kadar devam ediyor. Veya tapu takas sisteminde belirtilen e-posta adreslerine işlemin iptal edilmesiyle ilgili talepleri yazılı olarak belirtmeniz gerekmekte. Alıcı tarafından parayı gönderdi ama bir hata yaptığını fark etti. İşlemin iptalini istiyor. Bu durumda iptal işlemini gerçekleştirdikten sonra belirtilen IBAN numarasına para iadesi gerçekleştiriliyor. Burası önemli bir konu. Tapu takas sisteminin masrafı ne kadar? Tapu takas sisteminde alıcı ve satıcıdan her iki taraftan da 70'er lira, toplamda 140 lira işlem gerçekleştirildiği zaman veya gerçekleşmese de para iadesi olmamak üzere tahsilat yapılıyor. Satış bedeli hesabıma ne zaman geçer? Satış bedeli tapu işlemlerinin tescil yapıldıktan sonra dakikalar içerisinde satıcı hesabına aktarılıyor. Burada bir istisna var. O istisnamız şudur. Eğer tapu işlemlerinin gerçekleşmesi saat 17.15'ten sonra oldu ise satış bedeli bir gün sonra hesaba geçiyor, satıcı hesabına. Veya iptal işlemi saat 17.15'ten sonra yapıldı ise aynı şekilde parayı gönderen alıcının hesabına bir gün sonra geçiyor. Bilgi, burası önemli bir nokta.
Para gönderdikten sonra işlemden vazgeçebilir miyim? Biraz önce belirttiğim gibi tapu takas sisteminde eşleşme olmamışsa, herhangi bir para göndermiş olsa dahi sistemden kayıt iptali yapılarak vazgeçilebiliyor. E-ödeme numarası nedir? Tapuda satış öncesi kaydın yaratılabilmesi için, harcın yatırılabilmesi için Tapu Müdürlüğü tarafından gönderilen makbuzun numarasıdır. Takasbank tarafından yapılan bildirimlerin doğruluğunu nasıl teyit edebilirim? Takasbank tarafından gönderilen tüm bilgilendirme mesajlarında, SMS ve e-posta mesajlarında kayıt esnasında gönderilen takip onay kodu ile beraber gönderilir. Bir önce de bahsettim. Takip onay kodu olmayan veya hatalı olan mesajları dikkate almamanız gerekmektedir. Kaydımı iptal ettirebilir miyim? Alıcı ve satıcı eşleşme olmamış ise, alıcı ve satıcının sisteme girdikleri tutar bazında eşleşme olmadıysa, para gönderilmiş olsa dahi iptal gerçekleştirilebilir. Kaydımı düzeltebilir miyim? Evet, alıcı ve satıcı eşleşme olmadığı sürece kayıt düzeltmesi de yapılabilir. Çoklu alıcı veya satıcı olması durumunda sistemi kullanabilir miyim? En çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Evet, çoklu satışlarda, yani çok kişi tarafından tek tapunun satılması işleminde veya alınması işleminde bu sistemi kullanabiliyoruz. Tüm alıcı ve satıcıların sisteme ayrı ayrı kayıt yaptırması ve sisteme girecekleri satış bedeli tutarları sadece kendilerine ait satış bedeli kadar olması gerekiyor. Burası önemli. Satış bedeli müşterek satışlarda hesaba ne şekilde geçiyor? Aynı çoklu alıcı ve satıcılarda olduğu gibi satış bedeli müşterek hesaplarda, müşterek hesaba geçmiyor. Müşterek satışlarda herkesin hesabına ayrı ayrı gönderiliyor. Veya satışlarda da satış bedeli, alışlarda da satış bedeli her alıcının hesabından ayrı ayrı gönderiliyor. Satış bedeli tapuda yapılmış olan satış tutarı ile aynı mı olmak zorunda? En çok sorulan sorulardan bir tanesi. Satış bedeli ile tapuda yapılan satış tutarı kontrolü yapılmamakta. Böyle bir satış kontrolü bulunmuyor. Satış bedelinin istenen tutar kadar kısmı tapu takas sisteminden gerçekleştirilebiliyor. Bir diğer sorumuz, vekaletli işlemlerde satış bedeli vekil hesabına mı aktarılıyor? Evet, burada vekalet ile yapılan tapuda işlem gerçekleştirilse dahi tapu takas sistemine satıcıya ait hesap tanımlaması yapılması zorunludur. Satış bedeli sadece satıcının hesabına gerçekleştirilebiliyor. Vekaletli işlem olsa dahi vekalet sahibinin hesabına değil, satıcının hesabına geçmektedir.
Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum. Sormak istediğiniz sorular olursa da videonun altında gönderirseniz veya cep telefonum var, yazacağım. Oraya gönderirseniz cevaplamaya çalışırım. Teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.